Bizim mahallede öyle şeyler var boşver.
Ben köpekten korkuyorum.
Ya korkma, bizim mahalle komşumuzun köpeği. Mahalle.
Ses ne lan? Buraya mı geliyorlar?
Ya bizim oğlum onlar, onların için Sivas Kangalı Pitbull var.
O ne lan? Harbiden köpek var. Allah çarpsın köpek var. Tövbe tövbe.
Lan.
Hayır, hayır. Hocam penaltı.
Penaltı. Hayır. Dur. Oyun durdu.
Oyun durdu.
Vurmadım. Topa vurmadım.
Taç.
Ne?
Taç ver.
Hayır diyorum. Enes şöyle bir kural var. Dur. Ya bekle. Enes burası taç sayılmıyor. Orası sayılıyor.
Söylüyor.
Sayılmıyor.
Söylüyor.
Tam sayılmıyor. E az önce burada taç yaptı.
Yo yo.
Evet az önce buraya soktu. Az önce Yiğit Efe de buraya soktu.
Ben savunma oyuncusuyum. Gol. Hayır değil burada.
Ha. Son anda tutan Yiğit.
Hayır. Hayır.
Hakem şimdi senle benim.
Maçın sonuna geldik.
İki sıfır.
Beşiktaş Galatasaray maçı. Videoyu durduruyoruz. Ve Beşiktaş Galatasaray Fenerbahçe Beşiktaş Gal şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçına geçiyoruz.
Beşiktaş Fenerbahçe. Hayır Galatasaray. Bu...
Geçelim. Evet geçtik maça.
Top kimdeyse hakem kimden başlıyor?
Beşiktaş Be Hayır Galatasaray
Ya hakem. Bu Beşiktaşlı.
Galatasaray Enes ay Galatasaray Miraç Beşiktaş Enes. Evet maç başladı.
Ya
Hayır geç. Kendimi de göstereyim biraz. Havayı göstersem. Evet Enes'te top.
Evet.
Miraç. Gol! Galatasaray bir. Beşiktaş sıfır. Ay Fenerbahçe sıfır.
Siz de abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam. Evet Enes'te top. Enes. Tuttu mu? Kaleci tuttu. Topu. Her an penaltı verebilirim, dikkatli olun.
Ya aa, hakem.
İtiraz yok, penaltı var.
Hakem ama. Kaldırmam nasıldı?
Gol.
Hakem, hakem, hakem.
Dur kayıtları izleyeceğim. Kayıtlarda gol geçerli.
Ne? Gol mü?
Gol. Kayıtlarda. Top Enes'te. Lan bu ekran niye bulanık gösteriyor? Ne yaptın bu ekrana?
Ama ben şey izleyince mükemmel.
Ben çektiğimden beri
Hadi.
Temizledim.
Islatma.
Ha, temizlendi kamera.
Hocam, hocam dur. Oyun dursun. Hocam, hocam burası taş mı? Hocam orası taş mı?
Değil.
Oyun başladı.
Gol. Galatasaray üç, Fenerbahçe
Ama hocam, hocam bir
İlk yarı bitti, ilk yarı
sıfır.
şey diyeceğim.
bitti.
İlk yarı sonucu.
Hocam bir şey diyeceğim. Ama bu geliyor.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
İlk yarı sonucu üç sıfır.
Ya dur.
İlk yarı sonucu üç sıfır. İkinci yarıda ben hemen geliyorum. De. Top Miraç'a ver.
Kalemden başladı, benim kalemden başladı.
Topu Miraç'a verdiniz.
Hadi. Gelsene buradan çıksın. Top kimde?
Ya hocam, hocam hocam ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Hocam gel.
Ben buradan çekiyorum antrenör olarak. Penaltı.
Hayır ama
<laughs> Penaltı.
ben ne? Hakeme top attı.
Penaltı.
Penaltı noktası nerede?
Penaltı noktası şuradan.
Oyun dursun.
Şu kare. Penaltı. Tam penaltı noktası şura.
Üç.
Siz ağzı ağza mı içiyorsunuz lan? Lan Poyraz ne zaman gelecek?
Hocam hayır. Hocam o kadar da değil, hayır.
Poyraz.
En son bu dedi. Yiğit dedi.
Ya.
Gol! Hakem!
Pe iki penaltı.
Ne alaka?
İki penaltı. İki penaltı verdim.
Niye? Bu hala yürüyormuş penaltı.
Bir, de, bir daha dokunursan üç penaltı olur. Geç kalene. Geç lan kalene.
Ya Rabbi daha penaltıyı vurmadı. Ya hakem.
Üç penaltı. Üç penaltı verdim. Bir daha vurursan dört, beş, altı, yedi, on diye gider bu.
Hayır bir daha vurursa beş bu on penaltı.
Evet, bir daha. Evet.
Bir daha vur.
Vallahi on penaltı. Gol! Birinci penaltı gol.
Ya var kaç penaltı?
Kaldı iki penaltı.
Ver.
Poyraz ne zaman gelecek? Ezan okundu.
Ezan okunuyor adam. Hatta penaltı başladı.
Yusuf.
Ya oynayacak mı?
Ya ama oğlum.
İki penaltı, ikinciyi kurtardı Enes. Miraç da eline aldı topu.
Bekle
Evet, takıma yeni biri ekleniyor. Dokuz penaltı.
Yaşasın.
Ya penaltıya seviniyor. Dokuz tane atacaksın. Bir gol.
Beşte bitirdi.
Beş tane beş penaltı.
Maç bitti.
Maç bitti. Şimdi kim tut tutacak kamerayı?
Ben tutmadım.
Evet, şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçı. Ay, Beşiktaş Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Ben Beşiktaş'ım. Al Miraç topu.
Ya. Ben oynamayacağım.
Geçtik. Tamam, ben Yusuf'um ya.
Tamam, sen Yusuf'la.
Ya Yusuf iyi oynuyor.
Yusuf ben senden toplardan yok.
Tamam Yusuf kaleci olsun.
Tamam Yusuf sen kaleci ol. Yusuf sen kaleci ol.
Yiğit. Hoş geldin abi. Şu kamerayı temizle, ışığı kapa. <laughs>
Al.
Kamera bulanık görünüyor biraz.
Kim?
Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Ezan eşliğinde maç.
Niye bağırıyorsun? Niye?
Yo. Enes, bu Beşiktaş sen Fener.
Top oynanıyor böyle ya? Hangi binanın önüne top oynanıyor? Bir bak görüyor musun?
Başladı. Evet arkadaşlar, şimdi Beşiktaş Fenerbahçe derbisi.
Beşiktaş Fenerbahçe
Eğer kazanan
kazanan.
Galatasaray birinci sırada, kazanan ikinci sıraya geçiyor.
Evet, Beşiktaş şu an üçte. Fenerbahçe ikide.
Hadi başlıyor maç.
Fenerbahçe dört, Beşiktaş üçte şu an. Beşiktaş kazanırsa biz ikiye düşeceğiz.
Aynen.
Fenerbahçe kazanırsa o ikiye düşecek.
Evet. Hadi başlattı Yiğit.
Enes hala görünüyor burada. Top başladı. Enes'e fake atacak galiba. Yiğit'e fake.
Of, fake'e bak be.
Yandan vuruyor.
Abimden öğrendi.
Kendine bir çek.
Abimden öğrendi biliyorum.
Hop, hop aldı. Lan dur, başlatmadım, ayağım değmedi.
Tamam sen
Yiğit başladı.
Lan bak hakem yapma.
Ya e
Hayır,
İyi.
penaltı bu ne ya?
kendindeydi.
Penaltı.
Hayır, kendi değdi hakem.
Evet, ben kendim değdim.
Yoo.
Evet, ben kendim vurdum.
Yoo. Evet, kendi vurdu hakem, o yüzden penaltı.
Hadi itiraz yapma, sana penaltı veririm.
Hakem.
Ben hakemim.
Ya.
Bir Beşiktaş bir, Fener sıfır.
Ya ne penaltısı?
Hadi hadi olsun. Penaltı.
Yaşasın be.
Topu arabanın altına gönderdi.
Al şu arabayı da
Penaltı kardeşim, topu arabanın altına gönderdi.
Eğer patlarsa Sen topsa.
İtiraz etme iki olur.
Çık ben alacağım. Çık almışsın.
Abi.
Geç kalır.
Abi. Patlarsa sen para.
Patlamaz ki.
Vermem.
Versin.
Bura.
Annen değil.
Evet topu Enes'e, telefonu Enes'e tut.
Eso hayır.
Miraç yan tut kamerayı.
Burada. Ya böyle.
Öyle.
Ha, hadi.
Gol!
Gol.
Gol!
Hayır ben ayağıma burada tut.
Hayır.
Orada tutmak yasak kardeşim.
Nasıl?
Bu çizgiyi geçtiği gibi gol. Ağlama.
Ben sıkıntı yok, karşı atlıyorum.
Bir, bir, bir.
Ha, benim için sıkıntı yok kanka. Ben senden gel.
Fake.
Bu abimden öğrendi değil mi? Abi senden öğrenmiş. Abi senden öğrenmiş bak.
Enes koşuyor. Yoksa dışarı. Enes dikkat et, araba geliyor.
Poyraz mı geldi?
Poyraz'ın Poyraz şu an evdedir.
Ya bak kamerayı öyle tutma.
Ya böyle tutuyor.
İki elini böyle tut.
Enso. Geçerli.
Geç.
Sus.
Hakem söylüyor bana.
Geçersiz.
Nasıl?
E, o benimle konuşuyordu geçersiz.
Ya bana ne?
Penaltı veririm, sus.
Ya!
Pe.
Başlattım.
Penaltı.
Ya!
Vurdu.
Vallahi mı?
Hakeme vurdu.
Ya!
Geç lan. Geç lan.
Ya!
Tamam kale boş.
E, iki, üç penaltı oldu. Bu.
Ya!
Bir.
Hayır sevmiyor.
Bana ne?
Dur kaleye geçiyorum. Hayır sayılmıyor. Üç penaltı.
Üç penaltı aynen.
Bekle. Birinci kurtarış.
Hocam ben ne başladım?
Oğlum boyum uzadı durduk yere. Ah.
Kurtardım. Ama iki ve üç çok sert olacak.
Bıdı bıdı konuşma aga.
Gol.
Gol.
Hop. Hayır hayır.
Ya penaltı bana ya.
Hayır çıktı.
Ha çıktı, kendisi çıktı.
Ya hayır.
Hayır. Top kendisi çıktı o yüzden sayılmıyor.
Allah'ım tamam.
Yoksa Fenerbahçe mi?
Gol. Üç bir.
Üç bir. <gasps> Yetişecek mi? Yetişti. Annen arıyor.